Al kuzum. Çok sıcak, üflemeden yeme, ağzını yakma, olur mu?
Yaşasın çiğ börek. Ellerine sağlık Amuş.
Afiyet olsun yavrum.
Sabah şerifleri hayırlı olsun hanımlar.
Sizin de efendim.
E, kahve mi isteyecektin Yusuf amca?
Hay çok yaşa sen Hanife. Evet, kahve rica edecektim. E, tabii zahmet olmazsa.
Ay ne zahmeti. Ben yaparım. Siz şöyle buyurun, biz getiririz.
E, şey, bakıyorum da sizin de işiniz başınızdan aşkın Nigar Hanımcığım. E, diyorum ki bu seferlik kahvemi ben yapsam ha. E, cezveler nerede?
E, e, buyurun, buyurun burada.
Tamam, sağ ol. E, kahve orada.
Heh, orada kahveler de orada.
Şimdi kahveyi sen yapsan adam dışarıda kalacak. Kendi yapıyor ki içeride kalsın. Ne numaracı bu. İhtiyara bak sen çakal. Korkulur bundan, korkulur.
Ay, ben temizlerim lütfen, siz durun.
Tamam, tamam ben temizlerim, siz zahmet etmeyin efendim.
Durun, durun.
Börek yanıyor, börek. Ay.
Ay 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 dur bir dakika, bir dakika ben hallederim. Çevir, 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 çevir.
Yani, ay. Ay sizin eliniz yandı. Ben size hemen merhem getireyim.
Yok efendim, zahmet etmeyin. Suya tutarım geçer hemen şimdi.
Yok yok, su çok fayda etmiyor. Ben biliyorum, merhem çok faydalı. Bekleyin, hemen geliyorum. He. Ay, ay anam. Ay bir şeyin yok ya, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Bir şey mi istiyordun yavrum? Niye yordun sen kendini ha? Ben Hazar Bey'in ilaçlarını getirecektim. Yusuf Bey'in eli yandı da kilerden merhem alacağım. Onu vereyim, getireceğim ilaçları. He mi? He? Tamam, haydi.
Nigar Ana.
He.
Ee, sen ne kadar zamandır bu konaktasın?
Çok oldu. Vallahi hatırlamıyorum. Niye sordun ki?
Hazar Bey'le Dilşah Hanım'ı hiç bir arada gördün mü?
Yok, ben onlardan sonra gelmişim. Ama hep anlatırlardı Hazar Bey'in bir sevdiği vardı öldü diye.
Başka bir şey bilmiyorsun yani.
Yok vallahi bildiğim budur.
Tamam, tamam sağ ol.
Ha, haydi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.